Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da öteleme ve döndürme sorularını birlikte çözeceğiz. Evet, öteleme nedir? Şu tablo üzerinde beraberce yorumlayalım. A noktasının sağa doğru ötelenmesi dediği zaman apsisinin artması, sola doğru ötelenmesi demek apsisinin azalması demektir. A noktasının yukarı doğru ötelenmesi demek ordinatının artması, aşağıya doğru ötelenmesi demek ordinatının azalması demektir sevgili arkadaşlar. Gelin örnek üzerinde görelim bunu. Birinci soruyla başlayalım. Analitik düzlemde A noktasını orijin etrafında saatin tersi yönü 90 derece döndürülerek B noktası elde ediliyor. Döndürme sorularında analitik düzlem çizeceğiz sevgili arkadaşlar. Analitik düzlemimizi çizelim. Ve döndürme sorularında çok sık yapılan bir hatayı görüyorum ben. Öğrencilerim bana soru getirdiğinde bunu fark ediyorum. Ne yapıyorlar? Noktayı döndürmeye çalışıyorlar. Hayır arkadaşlar, noktayı döndürmeyeceğiz. Gelin bakın neyi döndüreceğiz? Beraber görelim soru çözerken. Şurası 4 birimmiş. Şurası eksi 1 birimmiş. Birleştikleri noktaya A dersek, buradaki noktamız A noktası. Şimdi A'yı nerede döndürüyoruz? Orijin etrafında. Hemen sevgili arkadaşlar A noktasından orijine bir halat atıyorsunuz. İşte döndürülen buradaki halatımız olacak. Noktayı değil halatı döndüreceğiz. Saat yönünün tersi demek pozitif yön demektir. Pozitif yönde 90 derece döndüreceksek, şuradaki açımıza alfa desek, buradaki açımıza beta dediğimizde dikkat ederseniz şuradaki uzunluğumuz 4 birim, şuradaki uzunluğumuz da 1 birimdir. Burada alfa ile beta'nın toplamının 90 olduğunu da görüyoruz. Alfa beta dediğimiz için üçgene. Şimdi gelin beraberce halatımızı döndürelim. Ne kadar döndüreceğiz biz bu halatı? Beta kadar döndüreceğiz. Hemen orijin etrafında halatımızı beta kadar döndürüyoruz. Evet, halatımız bakın buraya geldi. Peki bu halat sevgili arkadaşlar dönerken uzunluğunda bir değişme olur mu? Olmaz. Buradaki halatımız neyse buradaki halatımız da aynıdır. Hemen A noktasının koordinatlarına bakacağım. Burası beta'ydı. Hani analitik düzlemde buradaki açımız 90 ya. Demek ki buraya alfa kalmış. O zaman burası beta'dır. Ne oldu? İki dik üçgen. Bakın şuradaki dik üçgenler eş üçgenler oldu.
Alfanın karşısı burada 1, alfanın karşısı burada 1 olacak. Beta'nın karşısı burada 4, beta'nın karşısı burada 4 olacak. Böylelikle A noktasının 90 derece saat yönünün tersine döndürmesiyle bulduğumuz B noktasının koordinatları 1'e 4 oldu. Sorunun devamına bakalım. Diyor ki bu bulduğun 1'e 4 noktasının 7 birim sola, 4 birim yukarıya ötelenmesiyle elde edilen noktanın orijine olan uzaklığı sorulmuş bize. 7 birim sola diyorsa arkadaşlar apsisin 7 birim azalması demekti. 4 birim yukarı diyorsa ordinatın 4 birim artması demekti. Yani buradaki noktamıza C dersek eksi 6'ya bakın 8 olmuş oldu. Bunun da orijine olan uzaklığı hemen böyle analitik düzlem üzerinde 10 dediğinizi duyar gibiyim ama ben yine de göstermek istiyorum. Burası eksi 6, burası 8 olsun. Şöyle birleştirdiğimizde C noktası burası. Orijine olan uzaklığı da 6, 8, 10 üçgeninden 10 çıkıyor. Evet, tam AYT tarzı bir soru sevgili arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz, dik koordinat sisteminde y eşittir x doğrusu üzerindeki A noktası saatin tersi yönünde 135 derece döndürülüyor. Hemen analitik düzlemimizi çizelim. Burada. Evet, analitik düzlemimizi çiziyoruz. Burası x ekseni, burası y ekseni. Y eşittir x doğrusu demiş. Y eşittir x doğrusu sevgili arkadaşlar biliyorsunuz birinci açıortay doğru denklemimizdi. Yani buradaki 90 derecelik açıyı 45-45 diye iki eşit parçaya bölüyor. Saatin tersi demek pozitif yön demektir. 135 derece döndürülüyor. Şimdi ben buradaki A noktasını mesela şurada olduğunu varsaysam. A noktası burada. A noktası saatin tersi yönünde 135 derece döndürülüyor. Hayır, A noktası döndürülmüyor. Ne döndürülüyor burada? A noktasından orijine gelen şu halat döndürülüyor. 135 derece demek. Burası 45, burası 90 sa tam şuradaki doğrunun üzerine oturması demek değil midir arkadaşlar? Bakın A noktası buraya geldi. 135 derece dönmüş oldu. Şimdi ben A noktasının koordinatına A'ya A dersem, Y eşittir x doğrusu üzerinde, o yüzden apsisle ordinatın birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi buradaki uzunluğum, dikkat edin lütfen. Şurası A birim, burası A birimdir. Buraya da A kök 2 kalır. Halatın uzunluğu A kök 2. Bu halat buraya geldi. Yine A kök 2. O zaman A noktasının koordinatı da ikinci bölgede olduğu için eksi A kök 2'ye, x ekseni üzerinde olduğu için de y'si 0 olan bir noktadır.
Elde edilen noktanın diyor y eşittir eksi x doğrusuna uzaklığı da 4 birim olduğuna göre. Evet, hemen y eşittir x doğrusunu çizelim. Bu da bizim ikinci açıortay doğrumuzdu sevgili arkadaşlar. Tam şu şekilde. Bakın adım adım çözüyoruz soruyu. Hiç böyle gözümüzün korkmasına gerek yok. Y eşittir eksi x budur. Bu da açıortay olduğu için buralarda 45 45'tir. Bu noktanın bu doğruya uzaklığı demek en kısa uzaklık demektir. İşte şuradaki uzunluğumuzu sormuş bize. K diyelim isterseniz. Burası A kök 2 ise K demeye bile gerek yok. 45 45 90 üçgeninden buralar A değil midir? Evet. Soruda demiş ki A üssü noktasının bu doğruya uzaklığı 4 birim demiş sorumuzda. Bakın şurada söylemiş. O zaman 45 45 90 üçgeninden burası 4 ise bu da 4'tür. Burası da 4 kök 2'dir. Yani A kök 2 4 kök 2'ye eşit oldu. Demek ki A'mız buradan 4 çıkıyormuş. A noktasının eksenleri olan uzaklıkları toplamı. En baştaki A'ya dönüyoruz. Eksenleri olan uzaklıkları toplamı apsisli ordinatının toplamıdır. 4 artı 4'ten bu da 8'dir sevgili arkadaşlar. Şimdi soruyu çözmüş haline baktığımızda diyoruz ki o amma karışık bir soruymuş bu. Hayır, biz bu karışıklığı görmedik ki. Ne yaptık? Adım adım gittik. Adım adım gittik. Sonuca ulaştık. Yani bunların bu görmüş olduğunuz karışıklığı birden görmedik biz. Adım adım çözdük ve gayet kolay bir şekilde de sonucunu bulmuş olduk. Diğer bir sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz analitik düzlemde A noktasının orijin etrafında saatin dönüş yönünde 60 derece döndürülmesiyle oluşan noktanın. Burada bir duralım. Şu noktanın kısmında bir duralım. Evet, yine analitik düzlemimizi çizelim sevgili arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, buraya x, buraya y diyelim. A noktamız neredeymiş? X ekseni üzerinde eksi 6'ya 0'mış. Burası A noktası. A noktasının orijin etrafında demiş. Bu sefer ne yapıyoruz? Bak artık öğrendik değil mi? Noktayı döndürmüyoruz. A noktasından orijine bir halat atıyoruz. İşte dönen kısım buradaki halatımız olacaktır. Yani 6 birimlik uzunluğumuzu döndüreceğiz. Ne tarafa döndürüyormuşuz? Saatin dönüş yönünde. Yani negatif yönde 60 derece döndüreceğim. A'nın buraya geldiğini gösterelim. Halat 6 birimdi. Buraya gelirken halatta bir değişiklik yok. Yine 6 birimdir.
Burada 60 derece döndürmesiyle oluşan nokta demiş. Hemen noktamızı bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Neresi 60 derece oluyor? Şuradaki açımız. 60 derece döndü ya. O zaman buraya 30 kalır. A noktası şuraya denk geldiğini düşünelim. 30, 60, 90 oluştu. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Yani burada ben A üssü noktasının ikinci bölgede olduğu için apsisi eksi 3, ordinatının da 3 kök 3 olduğunu söyleyebilirim. Evet, simetri noktamızı şuraya daha rahat görmek için yazalım. Eksi 3'e 3 kök 3. Sorunun devamını okuyorum. X eşittir 5 doğrusuna göre simetriyi, döndürme ile simetriyi birleştirmişler. X eşittir 5 doğrusu dediği zaman sevgili arkadaşlar ne yapıyorduk? Y'sine hiç karışmıyorduk. 3 kök 3 olarak y'si kalıyordu. Apsisine bakıyorum. Eksi 3'ten 5'e 8 artmış. O zaman burası da 8 artar. 5'i 8 arttırırsak 13 olacaktır. İşte simetrisi olan noktayı bulduk. Bu noktanın orijine olan uzaklığını sormuş. Yine basit bir şekilde analitik düzlemi bir çizelim. X'imiz 13, Y'miz 3 kök 3. Noktamız burada. Evet, bunun orijine olan uzaklığı Pisagor bağıntısından burası 13, burası 3 kök 3 ise sevgili arkadaşlar, 3 kök 3'ün karesi artı 13'ün karesi eşittir x kare dersek buradan da x'imiz 14 çıkacaktır. Evet, dördüncü sorumuz. Dik koordinat sisteminde A noktası 2 kök 3 birim yukarı ötelenip B noktası elde ediliyor. Şimdi 2 kök 3 yukarı ötelenmesi demek sevgili arkadaşlar, ordinatın 2 kök 3 artması demektir. O zaman B noktamız 6'ya 2 kök 3 olmuş oldu. Bunu bitirdik. Diğerine bakalım. B noktası orijin etrafında saatin tersi yönünde 50 derece döndürülerek. Döndürme ise bu. O zaman bizim analitik düzlem çizmemiz gerekiyor. Hemen şuraya analitik düzlemimi çiziyorum. Buna x, buna y diyorum. Burası 6, burası 2 kök 3'müş. Şöyle gösterelim. Burası da B noktası. B noktası orijin etrafında saatin tersi yönünde, yani pozitif yönde demek istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Döndürülen nokta değildi, döndürülen halattı. Hangi halat? Sabit noktaya B noktasından attığım halat, yani orijine attığım şuradaki BE uzunluğu dönecek. Burası 2 kök 3, burası 90, burası 6. Bu bana bir şey hatırlattı. Bu 30-60-90 üçgeni değil mi?
Şuradaki açıyı 30 dersek kök 3 katı 60'ın karşısını veriyor. Burası da 6 olmuş bakın. O zaman 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı 4 kök 3'tür. Halatın uzunluğunu da bulmuş olduk. Ne demiş sorumuzda? B noktası orijin etrafında saatin tersi yönünde 50 derece dönerse. Şimdi burası 30 ise buraya 60 kalıyor sevgili arkadaşlar. Hemen mavi kalemimi elime alıyorum. Bunu 50 derece döndürelim. Şöyle mi gelmiş oldu? Evet. Ne demiş buna? C noktası. Bakın burası 50 derece döndü. O zaman buraya 10 kaldı. C noktası buraya geldi. Halat aynı halat. Yani buranın uzunluğu da 4 kök 3. Lütfen bunu unutmayalım. İkinciyi de çözdük. Gelelim üçüncü verimize. Ne demiş? C noktasının x eksene göre simetriği alınıyor. Şimdi C noktasının x eksene göre simetriğini de isterseniz yeşil kalemle alalım. Çok renkli bir soru olmuş olsun. X eksene göre simetriği nedir? Eşit uzaklıkta aşağıya doğru geldiğimde bulacağım D noktası. Bakın şu eşit uzaklık. Peki ben bu halatı döndürürken sevgili arkadaşlar, halatta bir değişme oluyor mu? Yani burası 4 kök 3 ise yine burası 4 kök 3 değil midir? Evet. Devam ediyorum. Ne demiş sorumuzda? C noktasının x eksene göre simetriye alınıyor ve D noktası elde ediliyor. Onu da elde ettim. O noktası orijin olmak üzere D, O, C açısı kaç derecedir? Bakalım kaç derece bulmuşuz. Şimdi burası 4 kök 3, burası 4 kök 3. Şuradaki açımız 50 idi. Buradaki açımız 90. Şurası 30'du dikkat ederseniz. 90, 50 ile 30'u toplarsak 80. İnilen diklikte açıyı iki eşit parçaya bölmüyor muyduk simetri olarak? O zaman burası da 80'dir. Evet, bu 80'i de yazdıktan sonra D burada, O burada, B burada. D, O, B arasındaki açımız da şurası sevgili arkadaşlar. Siyahla taradığım yer. Yani 80 artı 30, 110 yapıyor. Açımız 110 dereceymiş. Yaptığım şey sadece simetrinin ve döndürmenin kuralını, yani tanımını kullanmak oldu. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Dik koordinat sisteminde ağırlık merkezi orijin olan ve x eksenini K noktasını kesen bir kare varmış. Ağırlık merkezi demek, karenin ağırlık merkezi tam orta noktasıdır sevgili arkadaşlar. Yani köşegenlerin kesiştiği noktadır. Yani burası 2 birimse buranın da 2 birim, buranın da 2 birim, buranın da 2 birim olduğunu söyleriz. Böylelikle karenin bir kenarının 4 olduğunu söylemiş oluruz.
Bu kare orijin etrafında pozitif yönde 45 derece döndürülürse D noktasının yeni koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur? Evet, işte yine öğrencilerin yanlış çözmeye çalıştığı bir soru tipi. Burada soruda demiş ki kare orijin etrafında pozitif yönde 45 derece dönerse. Arkadaşlar kare dönmeyecek. Ne sormuş bize burada? D noktasını sormuş. Nereden dönecekmiş D noktası? Orijin etrafında. Hemen D noktasına orijinden bir halat atacağız. İşte dönecek olan buradaki halat olacaktır. Tamam. Şekli döndürmeye çalışmayın sakın. Peki bu halata baktığımızda O ağırlık merkezi olduğu için buralar 45 45'tir. Tam ortadan köşegenlerin kesiştiği nokta demiştik ya. Burası 2 birimse burası 2 birim, burası da 2 kök 2'dir. Şimdi pozitif yönde 45 derece halatı döndürürsek bu halat sevgili arkadaşlar şuradaki açı 45 derece olduğu için bu halatım gelip x ekseni üzerine oturmaz mı? Yani D noktası buraya oturdu. Halatın uzunluğu 2 kök 2 idi. O zaman burası da 2 kök 2'dir. İşte D noktasının yeni koordinatı da eksi 2 kök 2'ye 0'dır. Aslında çok kolay olan bir soruyu gözümüzde şekli döndürerek zorlaştırıyoruz. Şekli döndürmeyeceğiz. Ne yapacağız? Noktadan sabit olan orijine halatı atacağız. Bu halatı döndüreceğiz arkadaşlar. Bu kadar da kolay çözülüyor işte. Evet, devam edelim. 7. soruda da bir altıgen verilmiş. Analitik düzlemde F köşesi y ekseni üzerinde ve AB kenarı x ekseni üzerinde olan düzgün altıgenin B köşesinin apsisi 9'muş. B köşesinin apsisi 9 ise demek ki buradaki OB uzunluğu 9 birimdir. Şimdi burada altıgen verilmiş ya, bakın burada bir okumayı bıraktım. Altıgenin bir iç açısı 120'dir. O zaman buraya ben 60 derim. Burası 90'dır. Buraya 30 kalır. 30'un karşısına A dersem 90'ın karşısı 2A'dır. Düzgün çokgen olduğu için bütün kenarlar 2A olacağı için burası da 2A'dır. Yani ne oldu? 3A eşittir 9 ise A'mız 3'e eşit oldu. A 3 ise sevgili arkadaşlar düzgün altıgenin bir kenarının 6 olduğunu bulmuş oldum. Evet, soruyu okumaya devam ediyorum. Düzgün altıgeni A köşesi etrafında. Bakın bu sefer orijin değil A köşesi etrafında dönecekmiş. Ok yönünde 120 derece döndürüldüğünde C ve E köşelerine karşılık gelen noktaların apsisleri toplamı sorulmuş. Bu sefer iki tane noktanın koordinatlarını sormuş. Önce C noktasına bir bakalım. C ve E noktası demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapıyorduk? Şekli döndürmüyorduk. Dönen şey C demişti ya. Hemen nereden dönüyordu? A'nın. A'ya bir halat atıyoruz.
Burası 120 30 30 üçgeninden, şuradaki açımızda 120 ya, 6 6 6 kök 3'tür halatımız. Şuraya 30 kalır. Şimdi buradaki halat 120 derece dönecekmiş. Burası 30 derece. 120 derece dönmesi demek sevgili arkadaşlar bir 90 derece daha dönmesi demektir. Yani C noktasının koordinatı bakın şuraya geldi. Burası 6 kök 3'tü. Yine buradaki uzunluğumuz da 6 kök 3'tür. Hemen C noktasının koordinatını şuradan bakarsak şuradaki 90 derece. Apsisi şurası, bakın maviyle gösteriyorum. A'yı ne bulmuştuk? 3 bulmuştuk. Apsisi 3, ordinatı da eksi 6 kök 3'tür. Gerçi apsisler toplamına demiş ama biz yine ordinatını bulmuş olalım. Evet, C'nin apsisi 3'müş. E'ye bakalım. A'nın etrafında döneceği için hemen A'ya bir tane halat atıyoruz yine sevgili arkadaşlar. Hemen buradaki halatın uzunluğuna bakalım. Yine burası 120 30 30 üçgeni olduğu için burası 6 kök 3'tür. Şuradaki açımız 30 derece. Tamam. 30 30 60, şuraya da 60 kaldı. Şimdi ok yönünde 120 derece dönmesi demek. Buradaki halatımızın, bakın şuradaki halatımızı A'nın etrafında döndüreceğiz. 60 30 daha 90, bir 30 daha gittiğimizde burada bulduğumuz noktamızdır. 120 olacak ya, bakın bir 30 daha gittik. Hemen buradaki uzunluğumuza bakalım. Burası 6 kök 3 ise burası da 6 kök 3'tür. Halat değişmiyor. Halat aynı halat. 30 60 90 üçgeninde 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı yarısına eşit. 60'ın karşısı kök 3 katına eşit. Yani şurası 9 yaptı. Burası da 3 değil miydi? 9 ile 3'ü topladığımız zaman da E'nin koordinatı 12'ye eksi 3 kök 3 oldu. Apsisini sormuş. Apsisi de 12. İkisini topladığımızda 15 yapıyor. Şimdi böyle bir soru çıkar mı? Sevgili arkadaşlar, böyle bir soru yani bana kalsa çıkmaz. Ama burada şunu çok güzel özetlemiş olduk. Şekilli sorular da olmuş olsa döndürme sorularında verilen şekli döndürmüyoruz. İstenilen noktaları döndürüyoruz. Nasıl döndürüyoruz noktayı da? Hangi sabit noktanın etrafını döneceksek oraya halatımızı atıyoruz ve halatı döndürüyoruz. Moraliniz bozuldu bu soruyu görünce herhalde. Hayır, lütfen moralinizi bozmayın. İnanın bana öteleme ile alakalı, döndürme ile alakalı çok basit sorular çıkıyor. Kaçırılmayacak sorulardır. Eminim bu dersimden sonra kaynak kitabınızdaki öteleme ve döndürme soruları da bunun üzerine çözüp konuyu pekiştirirseniz soru kaçırmayacaksınız. Evet, son bir soruyla dersimizi bitirelim.
Alanı 54 kök 3 birim kare olan düzgün altıgenin. Burada bir duralım. Burada bir duralım. Düzgün altıgenin alanı neydi sevgili arkadaşlar? Düzgün altıgenin alanı 6 tane eşkenar üçgenin alanına eşitti. Yani bir kenarına A dersek 6 çarpı A kare kök 3 bölü 4'tü. O zaman 6 çarpı A kare kök 3 bölü 4 54 kök 3 ise kök 3'ler birbirini götürsün. 6 ile de 54'ü sadeleştirelim. 9. A kare 36. A'mız da buradan 6'dır. Yani ne yaptım ben şu anda? Düzgün altıgenin bir kenarının 6 olduğunu bulmuş oldum. Biliyorsunuz düzgün altıgen 120 30 30 üçgenini bize gösteriyordu. 6 6 burası da 6 kök 3 yaptı. Evet, soruyu okumaya devam edelim. Düzgün altıgen şeklindeki kağıt şekil 1'deki gibi kesilip iki parçaya ayrılıyor. Parçalardan küçük olanı şekil 2'deki gibi analitik düzleme yerleştiriliyor. Hadi biz de yerleştirelim. Burasını 6 bulmuştuk. Burası 6 idi. Burası 6 kök 3. Açılar da önemli. 30. Burası 30. Burası da 120. Buna göre OBC üçgeni orijin etrafında ve saat yönünde, yani negatif yön demek istiyorum, 90 derece döndürülürse B noktasının yeni koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, döndüreceğimiz şey OBC üçgeni değil, B noktası. B noktasının orijine atmış olduğu halatı döndüreceğiz. Hemen göstermek istiyorum. İşte buradaki BO uzunluğunu döndüreceğiz. Buradaki açımız 60 derece, 90 derece döndürün diyor. O zaman bir 30 daha gideceğiz. Hemen bir 30 daha gittiğimizde işte B'nin yeni yeri. Şuradaki açımız 30 derece. Hemen koordinatlarını bulalım. Ne demiştik? Halat dönerken uzunluğunda bir değişme olmaz. Burası 6 ise burası da 6'dır. Hemen 30, 60, 90'ımı kuruyorum. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3. Burası da 3 kök 3 oluyor. B'nin koordinatları da apsisi 3 kök 3, ordinatı 4. bölgede olduğu için eksi 3'tür. Yani cevabımız D şıkkıdır. İşte çıkarsa bu tarz sorular karşınıza çıkar. Tekrar söylüyorum sevgili arkadaşlar. Noktayı, dikdörtgeni, kareyi, altıgeni döndürmüyoruz. Döndürdüğümüz şey hangi noktayı, hangi sabit nokta etrafında döndürüyorsak oraya halat atıyoruz, halatı döndürüyoruz. İş bu kadar basit. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.